Selamünaleyküm. Sayın dostlarım, hayırlı günler hepinize. Bugün köyümüzde son gün. Taşova'dan bir horoz aldık. Köy horozu. Onu kesmeye göstereceğim inşallah size. Bugün hava biraz kapalı ama akşama da yolculuklar var. İstanbul'a döneceğiz inşallah. Şöyle bir doğayı göstereyim sizlere. Hava kapalı. Ama serin bir hava. Şöyle bahçemizi de göstereyim. Aynı, aynı hava sonbahar artık. Yapraklar dökülmeye başladı. Tabii horozu pazardan aldık. Horozu keserken neye dikkat edeceğiz? Tabii ilk önce keskin bir bıçak, ayaklarını bağladık. Her zaman olduğu gibi canlı kestiğin zaman hayvanı sol tarafına yatıracaksın. Kurban kesiminde üç tek bir Bismillah Allahu Ekber diyeceksin. Böyle horoz gibi şeylerde de sadece Bismillah Allahu Ekber demeniz yeterli. Şimdi keseceğim horozu. Tam gıdının altında var yeri. Bismillah Allahu Ekber. Göstermeyelim, o tarafı çek. Doğayı göster.
Horozumu kestim. Bacaklarını da şey yaptım. Bunları torunlara götüreceğiz inşallah. Abone olursanız seviniriz. Kurban kesimini de göstereceğim inşallah. Büyük mal nasıl kesilir, küçük baş nasıl kesilir. Hepsini vakit geldikçe göstereceğim inşallah. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.